Benim yüzümden mi oldu?
Bir şey olmadı. Tayinim çıktı. Kars'a. Orada kendimi daha iyi korurum.
Kimden koruyacağım? Kenan mı?
Daha fazla konuşamam.
Bir dakika, bir dakika. Ne biliyorsun ki?
Ben polisim Ezel. Dosyayı hazırlarken araştırma yaptım. Senin ulaşamadığın kaynaklara ulaşmış olamaz mıyım?
Nasıl kaynaklar? Engin, nasıl kaynaklar?
Sen de masum değilsin. Niye sana yardım edeyim? Karımı çocuğumu niye tehlikeye atayım?
Sağ ol yine de. Yolun açık olsun.
Yanlış kişinin peşindesin. Kenan'la bitmiyor. O adam, Ramiz. Sonra o astrolist kadın ve Kenan. Üçünün bir ortak paydası var. O paydayı bul. Çözeceksin.
on iki Mart bin dokuz yüz seksen bir.
Alo?
Eyşan, yardım etmek istiyordun değil mi? Buluşalım. Bir mazeret bulabilir misin?
Bulurum. Cengiz! Ezel arıyor.
Beni mi istiyor?
İkimiz de istemiyor. Canı istiyor haftada bir.
Sen ne diyorsun?
Eyşan.
Hakkı var.
Biz de orada olacağız ama.
Biz varken bir saat?
Olmaz. Canı bu işin içine sokma.
Olmaz Ezel, olmaz. Senin keyfine göre olmaz.
Ne diyorsun sen ya?
İlk görüşme hemen olacak diyor.
Yok daha neler. Başka?
Gördüğüm anda söylerim Can'a babasının kim olduğunu diyor.
Yeri de söylesin bari.
Tamam. Geleceğiz. Nerede?
Fındıklı Parkı. Bir daha da böyle numara çekme işe.
Unutma Ezel. Başka bir yol bırakmadığın için geliyoruz.